Herkese merhaba. Ee, şimdi sizlerle ufak bir makyaj videosu çekeceğiz. Aslında çok e, abartılı bir makyaj değil, sade günlük yaptığım bir makyaj e, makyajı çekip sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikli olarak e, ben bakım kısmını yaptım e, videodan önce ama neler kullandığımı sizinle de paylaşmak istiyorum. Ben günlük olarak e, Age serisini kullanıyorum. Şu şekilde göstereyim. E, bu seri halde zaten şu anda <laughs> yer konusunda sıkıntı yaşadığımdan dolayı şöyle tek tek göstereceğim sizlere. Serimiz bu şekilde. Bu seriyi bakım kısmında sabah ve akşam olmak üzere kullanıyorum. Ee, ben yaşlandırmayı geciktirici bir ürün tercih ediyorum. Tabii ki de bu sizin cilt tipinize göre değişiklik gösterebilir. Ee, mesela haftalık e, yıkama olarak veya işte temizlik olarak da karbon serisini tercih ediyorum. E, çünkü seviyorum bu seriyi çok. Hem cilt temizliğini güzel yapıyor bana göre. Ee, benim cildim kuru bir cilt. Makyaj öncesinde şimdi sizlerle önce bununla başlayacağım. Bakalım. Bakalım ne çıkacak. Ben nemlendirme olarak makyaj altına aynı Sefa'nın yüz kremini tercih ediyorum. Ee, bazı da kullanacağım bu arada. Bazı da seviyorum. Onun dokusu çok hoşuma gidiyor. Cildim çok kuru olduğu için mümkün olduğunca nemlendiriyorum. Zaten öncesinde dediğim gibi e, Age serisini kullanarak cildimin bakımını, günlük bakımını gerçekleştirdim. Şimdi sizlerle de makyaj altına uyguladıklarımı göstermek istedim. Şimdi bakalım bazımız nerelerde buldum. Bazımız yine Farmasi'nin F X Pro bazı. Bunun dokusu çok güzel. Yumuşacık bir dokusu var. Böyle <laughs> cildinizde pürüz olsa bile sürerken şey hissi uyandırıyor. Hani sanki hiç bir pürüz yokmuş gibi. O kadar böyle kadifemsi bir yapısı var ki benim çok hoşuma gidiyor o yapı. Aslında biraz daha cildi işte e, düzleştirme veya işte ne bileyim daha pürüzsüz hale getirmek burada amacımız ki makyaj daha güzel gözüksün. Evet, bazımızı da uyguladık. Ben bütün bölgelere uyguluyorum.
Şu anda cildim bakın bayağı bir fark ediliyor. Yani, e, daha pürüzsüz hale geliyor. Bunu zaten hissediyorsunuz inanın sürerken. Günlük makyajımda şimdi şöyle anlatayım size. Normalde ben, e, F X'in Pro, F X Pro, e, fondötenini kullanıyorum. E, dışarı gittiğimde ya da özel bir yere giderken. Çok arada <laughs> Stay Matte kullanıyorum. E, aslında cildime uygun mu derseniz ben daha çok yağlı ciltlere, e, öneriyorum bunu ama, e, altına dediğim gibi böyle yeteri kadar nemlendirici ve bazla birlikte kullanabilirsiniz. Ben kullanabiliyorum. E, onun haricinde günlük makyajlarımda ise B B'yi kullanıyorum. Şöyle gözüküyor sanırım. Şimdi B B ile yapacağım makyajımı. Evet. Açabildim. Biraz bazdan dolayı ellerim kayıyor ama şöyle sürüp fırçamla yedireceğim. Çok fazla, e, günlük makyajda çok, e, yoğun bir şekilde fondöten sürmek istemiyorum. Bazen, e, soranlar oluyor. Çillerinden rahatsız <laughs> değil misin diye. Ama değilim. Ben çillerimi seviyorum. Aslında çilli insanları da seviyorum. Çili seviyorum daha doğrusu. Dolayısıyla da ben rahatsızlık duymuyorum. Ee, evet, fırçamızı arıyorum şu anda ve bulamıyorum. Heh, buldum. Ee, Farmasi'nin şu, e, fondöten fırçası olarak kullanıyorum ben bunu. Çok da memnunum. Ya, yayarken, e, bir sıkıntı yaşamıyorum. E, zaten biraz biliyorsunuz bizlerde şey alışkanlığı da var. Böyle elle sürme alışkanlığı da var. Genelde bununla yedirdikten sonra bir elimle de geçiyorum açıkçası. Diğer arkada da bir ayna var. Oradan da destek alıyorum. Telefonun ışığında biraz zor oluyor çünkü kamerasında. B B kremi ben çok seviyorum. Aslında çok böyle, e, kaliteli ya da ne bileyim X marka, e, dediğiniz, e, markalara göre gayet başarılı, ince, çok hafif bir yapısı var.
Şimdi evet. Şimdi bir de şöyle, yani bunu yapmamın sebebini de söyleyeyim. Ben kendimi daha rahat hissediyorum. Elimde çünkü e, nemlendirici ve baz var. E, yıkamadım elimi sürdükten sonra ve fondötenle birlikte onun m, bu şekilde bütünleşmesi hoşuma gidiyor. Daha da e, cildime e, nasıl diyeyim yedirdiğimi hissediyorum. Daha pürüzsüz geliyor bu şekilde yaptığımda. O yüzden bir üzerinden elimle geçiyorum. Şimdi likit kapatıcı olarak yine farmasinin likit kapatıcısını kullanıyorum göz altlarıma. Ben biraz makyajda böyle günlük hani spor bile olsa sanırım şeyi seviyorum. Biraz ışıltıyı. O yüzden birazdan aydınlatıcı olarak da bu kapatıcıdan sonra göreceksiniz sizler de. Biraz parıltı kullanacağım. E, ileriki videolarda daha böyle eyeliner e, gibi ürünlere de yer vereceğim. Aslında var ama e, birazcık e, şimdi böyle daha günlük yaptığım için rimelle onu sağlamayı planlıyorum. Günlük olduğundan dolayı. E, tabii ki de kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok sizlerin kullanmasında. Ama günlük makyajımda ben daha çok bol rimeli daha çok seviyorum. Evet, kapatıcıdan sonra da böyle. Şimdi dedim ya aydınlık makyajı çok seviyorum ben. O yüzden şöyle bir farım var. Aslında bu, bu far. Hatta numarasını da şöyle göstereyim. Evet, kameranın çekmesini bekliyorum. Görünüyor mu bilmiyorum ama on numara. Şöyle yaparsam daha net gözükecek sanki. <laughs> Çekemedim. Evet, on. <laughs> Numarası on. Vanilya Diamond diye geçiyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde parmağımla ben daha böyle e, makyajımda biraz daha aydınlık işte bir görüntü elde etmek için ışıltı katıyorum. Göz altlarıma da sürüyorum bunu. Uyguluyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Birazdan zaten yakından da çekeceğim. O zaman da muhtemelen daha fark edilir. Aslında birebir e, yüz yüzeyken mesela belirgin oluyor ama telefonda şimdi ne kadar görebilirsiniz bilmiyorum ama bunu uyguluyorum mutlaka ben.
Yazın e, şundan çok memnunum. İnanılmaz derecede size de göstereceğim. Biraz çalkalayalım. E, bronz bir tende inanılmaz güzel oluyor. Çok bronz olmanıza bile gerek yok. İnanın e, bayağı bir aydınlık ve parıltı veriyor cilde. Çok güzel ve sağlıklı bir cilt olarak gözüküyor cildiniz. E, mutlaka tavsiye ederim bunu. Temin edin. Onun haricinde rimelimiz. Rimel, birçok kullandığım rimel var aslında. Zen maskarayı da kullanıyorum. Befit'in e, maskarasını da kullanıyorum. Ama e, Starlook maskaradan biraz daha böyle besleyici özelliği de var. E, ve hem dolgun, malum kirpiklerimiz çok böyle gür kirpikler olmadığı için biraz daha şey, e, dolgunlaştırıcı ve uzatıcı özelliği olmasından sebep Starlook'u tercih ediyorum. Şimdi maskara sürerken size birkaç önerim. Birincisi, eğer kalem çekmeyecekseniz iyicene diplerden sürün ki sürdüğünüz maskara dip liner sürmüşsünüz gibi gözüksün. Birkaç tane yere değdirdim. Onları şimdi temizleyeceğim kurumadan. Ama e, mesela ben maskarayı yaklaşık herhalde üç kat falan uyguluyorum ki daha dolgun ve daha uzun oluyor kirpiklerim. Birazdan şimdi aradaki farkı göreceksiniz. Şu şekilde. Biraz böyle kurumasını bekleyin ama tam kurutmayın. Yani ikinci katta bile çok net gözüküyor sanırım fark. Yani rimeli aslında böyle günlük işte kullanımda ben çok seviyorum. Bol rimeli. Göz yapım da aslında biraz e, böyle çok eyeliner, böyle kalın eyelinerlara ya da işte e, kuyruklu eyelinerlara çok e, müsait değil. Çünkü göz yapım, yani bakın göz kapağım e, engel alıyor. Ama onları da yani en azından böyle göz tipinde, e, bu tarz göz tipinde ne yapılabilir onları paylaşacağım zamanla sizinle. Birazcık şu hmm, aydınlatıcımla üzerinden geçeceğim. Şu fırçamı kullanacağım ince olduğu için.
Evet, daha iyi oldu. Şimdi bir kat daha uygulayacağım. Diğer gözüme uygulamıyorum. Özellikle e, net olarak gözüksün istiyorum. Evet, altı da sıçrattım. Oluyor öyle kazalar. Bu da üçüncü katı. Yani şu şekilde baktığımda sanırım siz de net olarak görebiliyorsunuz. Şimdi diğer gözüme uygulayacağım. Üzerinden geçeceğiz nasıl sonranın. Rimeli şu şekilde döndürerek ve diplerden uygularsanız hem dipleri de dediğim gibi e, dip liner sürmüşsünüz gibi bir görüntü olacak. Yani kirpiklerinizin daha dolgun gözükmesi için de aslında diplerden sürmeniz gerekiyor. Benim gibi böyle e, seyrek kirpiklere sahipseniz diplerden sürmenizi tavsiye ederim. Evet. Kirpiğim haricindeki yerleri de boyuyorum bir yandan. Şimdi kaşlarıma geçiyorum. Kaşlarımı kaş fırçam şu şekilde ve şu şekilde bir kaş paletim var. Bunun da numarasını gösterebilirsem eğer sıfır bir olan şöyle. Sizin de benim gibi kaşlarınız da <laughs> seyrekse eğer, ben böyle çok e, nasıl diyeyim, kalemle çizilmiş gibi olan kaşlardan hoşlanmıyorum. Yani kendim de hoşuma gitmiyor. Çok böyle beğendiğim kaşlar var. Ama kendimde çok böyle şey durmadığı için, hoş durmadığı için daha çok ben boşlukları doldurarak kullanmayı tercih ediyorum.
Yani burada amacım sadece aslında belirginleştirmek şu şekilde kaşlarımı. Doğal olmaları daha çok hoşuma gidiyor. Biraz da bunun üzerinden şu şekilde geçtiğinizde fırçasıyla şu şekilde. Fırçamızı da yerine koyduk. Sırada şimdi şöyle, normalde tabii ki de istediğiniz sıralamayı takip edebilirsiniz. Ben kontürü şimdi yapacağım. Şuramda bir gölge istiyorum. Daha suratı inceltmek için ve burnumda yine. Şimdi aradaki farkı birazdan göreceksiniz siz de. Şunu da yapacağım. Başka yerime sürmek istemiyorum. Sanki az oldu. Yanaklarda belirli bir, belirgin bir gölge var şu an. Günlük makyajımda bunları uyguluyor muyum? Evet, uyguluyorum. Her zaman mı? Hayır, her zaman değil. Şu anda sizlerle birlikte bunları yapmak istedim. Biraz daha doğal hale getirip zaten birazdan aydınlatıcı da süreceğiz. Net belli oluyor mu bilmiyorum ama güzel oldu. Ee, aydınlık bir görüntü için. Stickleri de kullanabilirsiniz dilerseniz. Bir de şöyle e, yüz paletimiz var. Bunda hem allık hem e, aydınlatıcı hem de bronzer var. E, dolayısıyla Şu anda bunu kullanmak istedim. Bunu da neyle birlikte kullanıyorum? Allıkla birlikte yayıyorum aslında ben. Hatta şöyle yapıyorum. Alnıma. E, dudaklarınızı daha kalın göstermek istiyorsanız onunla ilgili de bilgi vereyim. Şöyle üzerinden, çizginin üzerinden geçerek biraz daha alta tabii. Şimdi birazdan o görüntü yok olacak. Allığım bitirmek üzereyim. Allığımın rengi de ne? sıfır iki. Fresh, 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 fresh peach. Allığımın ismi. Far falan sürmedim. Sadece günlük olarak kullanabileceğim bir makyaj bu. Spor. Spor kıyafetlerinizde de çok rahat kullanabilirsiniz açıkçası. Buraları da unutmuyoruz ki renk eşit, eşitsizliği olmasın diye. Şimdi bu ara benim ruj favorilerimden yeni serimiz Miss, Miss Sparkle. Ee, şu tonunu kullanacağım. Bu da hangi ton? sıfır iki. Ee, onun da bilgisini vermiş olayım. Buradan çünkü niyeyse e, beni onu daha buğulu görüyor. Ama sıfır iki tonu. Gördüğünüz üzere. Hatta şöyle yapalım. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Ee, bir dahaki makyaj videolarında görüşmek üzere. Daha detaylı makyajlar da çekeceğim. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.